Bir cismin hareketi süresince aldığı toplam yolun cismin toplam hareket süresine bölümü bize sürati verir. E, aşağıda açıklaması verilen hareketlerin hangisini e, sürati yanlış verilmiştir? Hemen bakalım, e, kontrol edelim. E, bir saniyede bir santimetre yol alan e, karıncanın sürati bir santimetre bölü saniye demiş. Evet, aldığı yol bir santimetre, e, zaman da bir saniye olduğu için bir e, santimetre bölü saniye çıkar. Bu doğrudur arkadaşlar. E, altı yüz metrelik parkuru otuz saniyede alan e, atlet demiş. Süratini iki yüz metre bölü saniye vermiş. E, altı yüzü otuza böldüğümüz zaman çocuklar altı yüz e, bölü otuz öyle yaptığımız zaman altmış bölü üç eşittir yirmi metre bölü saniye çıkar. Burada iki yüz yanlıştır arkadaşlar. Evet, bir dakikada yirmi dört metre alan, yol alan tavşan yirmi dört bölü bir yirmi dört metrekare bölü metre bölü dakika olur. Bu da doğrudur. E, saatte yüz elli kilometre yol alan kartal da o zaman e, yüz elli kilometre bölü saat sürati olacaktır. yüz elli bölü birden. Evet, burada yanlış olan nedir? E, B seçeneğidir. Ankara'dan İstanbul'a giden yüksek hızlı trenle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Yüksek hızlı tren sabit süratle hareket ettiğine göre aşağıda verilen tablo ve grafiklerden hangisi yanlış çizilmiştir? Evet, e, buradan e, bizim tren e, ne yapmış? E, dört yüz kırk kilometrelik yolu dört saatte gitmiş. E, buradan sürat bulacak olursak e, sürat eşittir yol bölü zamandı. dört yüz kırk e, bölü dört dediğimiz zaman e, ne olur? yüz on e, kilometre bölü e, saat çıkar. Evet, süratimiz e, yüz on kilometre bölü saat. Yol bölü zaman e, grafiği burada verilmiş bize. E, bir saatte e, yüz on kilometre yol alacak, iki saatte iki yüz yirmi, üç saatte üç yüz kırk, dört saatte dört yüz kırk kilometre yol aldığını görüyoruz. Bu nedir? E, grafiğimiz e, doğrudur. Hemen buraya bakacağız. Zaman sürat grafiği. E, bir saatte sabit süratle gittiği için bir saatteki sürati yüz on, iki saatteki sürati yüz on, yani sürekli yüz onla gittiği için e, nedir? Sabit süratli olduğu için grafiğimiz doğru. E, süratimiz yüz on. Gördüğünüz gibi e, zaman burada bu şekildedir. Yani sürat zaman grafiğimiz bu şekilde olur arkadaşlar. Bu da doğrudur. E, sürat zaman grafiği e, sabit süratle hareket yapan e, araçlarda bu şekilde olmaz çocuklar. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olur. Yanında okula giden bir öğrencinin sürat zaman grafiği verilmiştir. Evet, e, verilen sürat zaman grafiği aşağıdaki öğrencilerden hangisine ait olabilir? Grafiğe baktığımızda öğrencinin süratinin altmış metre bölü dakika olduğunu e, görüyoruz. Yani bir dakikada altmış metre gidiyormuş. Şimdi buradaki öğrencilerin sırasıyla süratlerini bulalım. Evet, buradaki sürati bulacak olursak e, yol bölü zamandan buluyoruz. E, yol bölü zaman e, beş yüzü ona böldüğümüz zaman çocuklar buradaki süratimiz ne olur? E, elli e, metre bölü dakika olur.
Evet, bu bize ait olamaz. Bu yanlış o zaman. Buraya bakalım. üç yüz altmış metre yol altıya böldüğümüz zaman e, buradaki sonucumuz ne olur? altmış e, metre bölü dakika olur. Evet, bu bizim e, şeyimiz olabilir. E, buraya bakalım. bini yirmi beşe bölersek, e, bini yirmi beşe böldüğümüz zaman ne olur? kırk olur. Bu da bizim e, olamaz. üç yüz yirmi dörde bölersek ne yapar? seksen olur buradaki süratte. Bu da olamaz. Evet, gördüğünüz gibi B seçeneğindeki çocuk ne yapabilir? Buradaki e, çocuk olabilir. Cevabımız bir deve kuşu yarışmasında yarışan üç yarışmacının isimleri verilmiştir. Aynı anda yarışa başlayan yarışmacılardan Soner yarışı en kısa sürede, Selin ise yarışı sonuncu bitirmiştir. Yarışmayla ilgilidir. İfadelerinden hangileri söylenebilir? Evet, Soner en kısa sürede bitirdiğine göre Soner birinci olacaktır arkadaşlar. Selin de en son bitirdiğine göre Selin de üçüncü olacaktır. Mehmet de ne olacaktır? İkinci olmuştur. Soner'in bindiği deve kuşunun sürati en fazladır demiş. Doğrudur, birinci olduğuna göre arkadaşlar. Mehmet'in bindiği deve kuşunun sürati Selin'in bindiği deve kuşunun süratinden büyüktür demiş. Bu da doğrudur çünkü Mehmet ikinci olmuştur. O yüzden e, Selin'in e, bindiği deve kuşunun süratinden büyüktür. Yarışmada Mehmet birinci olmuştur demiş. Yanlıştır. Birinci olan Soner'di zaten. E, burada bir ile iki doğru söyleyebiliriz. Cevabımız B olur. Başlangıçta yan yana bulunan K L M araçlarının e, sıfır beş ve beşinci onuncu saniye zaman aralığında aldığı yollar tabloda verilmiştir. E, buna göre hangi araçlar onuncu saniyede yan yanadır demiş. Evet, araçların aldığı yollara bakacak olursak K aracının aldığı yol toplam yola bakalım. Şöyle ikisini toplam hesap ettiğimiz zaman ne olur? otuz beş metre yol almıştır onuncu saniyede. E, L aracının aldığı yola bakarsak toplam e, nedir? E, kırk metre yol almıştır. Bu otuz beş metreydi. E, buna bakarsak yirmi beş, on daha nedir? otuz beş yapar. Bu da otuz beş metre yol almıştır. Evet, onuncu saniyelerde baktığımız zaman e, K aracı ile e, M aracının aynı yol aldığını görüyoruz ve o zaman bunlar yan yana olacaklardır. Cevabımız ne olur? E, C seçeneği olur. Bazı hayvanların hareketiyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilere göre hangi hayvanlar e, sabit süratle hareket etmişlerdir? Evet, e, sabit süratle hareket etmesi için çocuklar e, aynı zaman diliminde aynı yolları alması gerekir. Örneğin kazın aldığı yola bakalım. E, iki saatte ne kadar yol gitmiş? iki yüz seksen metre. O zaman saatte ne kadar gider? iki yüz seksen bölü iki, yüz kırk metre bölü e, saat hızla ne yapar? Gider. Evet, buraya bakacak olursak dört yüz yirmi metre yolu üç saatte almış. O zaman dört yüz yirmiyi üçe böldüğümüz zaman burası da ne olur? Yine yüz kırk metre bölü saat.
Evet, saatte yüz kırk metre gitmiş. Evet, bu sabit süratle gitmiş arkadaşlar. İkincisine bakalım. Ee, burada kaplumbağanın aldığı yola bakacak olsak iki metre yol almış sekiz saatte. iki bölü sekizden ne olur? Buradaki süratimiz bir bölü dört olur. Ee, burada ise aldığı yol dört metre. dört bölü altıdan e, ne olur? Buradaki süratimiz iki bölü üç olur. Yani aynı e, süratler değiştiği için burada sabit sürat yoktur. Burada alınan yol sekiz yüz metre yirmi saniyeye böldüğümüz zaman e, buradaki süratimiz ne olur? kırk olur çocuklar. E, burada yine devam edersek e, dört yüzü ona bölersek e, burada da süratimiz kırk olur. O yüzden gördüğünüz gibi iki sürat de aynı olduğu için sabit süratle hareket etmiştir. Yani at ile kaz sabit süratle hareket ettiği için cevabımız C seçeneği olur. Can evden okula servisle on beş dakikada gitmektedir diyor. Okul servis dönüşünde servis güzergahı üzerindeki markete uğramıştır. Can okulundan markete yürüyerek beş dakikada gitmektedir. Can markete uğradıktan sonra marketin önünden binip servise evine dönmektedir diyor. Can ve servis sabit süratle hareket ettiğine göre aşağıdaki yorumlardan hangisi söylenemez diyor. Bakalım. E, servisin sürati iki kilometre bölü dakika demiş. Hemen e, hesaplayacak olursak aldığı yol ne kadardı? otuz kilometre on beş dakikada gittiğine göre ne olur? E, buradaki servisin sürati iki e, kilometre bölü e, dakika olur arkadaşlar. otuzu on beşe böldüğümüz zaman. Doğru. E, Can'ın sürati ne kadar olur? üç yüz yetmiş beş metrelik e, yolu ne kadar sürede gitmiş? beş dakikada gitmiş. E, böldüğümüz zaman yetmiş beş metre bölü e, dakika yapar. Yani yirmi beş değildir arkadaşlar. O yüzden bu yanlıştır. E, beş dakika geç kalan servisin Can'ı okula zamanında yetiştirmesi için süratini bir kilometre arttırması gerekir diyor. E, beş dakika geç kalırsa e, ne olur? Servisimiz e, artık e, şeyi e, Can'ı on dakikada götürmek zorundadır. E, otuz kilometrelik yolu on dakikada götürmesi için süratinin ne olması lazım? Bakalım üç e, ne olması lazım? Kilometre bölü e, dakika. Yani gördüğünüz gibi önce iki idi, şimdi üç olması lazım. E, yani bir kilometre arttırması gerekir. Doğrudur. E, Can'ın markete diyor üç dakikada gidebilmesi için süratini elli kilometre arttırması gerekir. Önceki süratimiz kaçtı? yetmiş beşti. Artı elli yaptığımız zaman ne olur sürati? yüz yirmi beş olur. E, bunu da üç yüz yetmiş beşi e, yüz yirmi beşe bölersek ne olur? E, üç dakikada gitmiş olur. Bu da doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Doğrusal bir yolda şekildeki gibi aynı anda harekete başlayan K L e, motosikletlerinin aldıkları yolların zamana bağlı değişimi aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Buna göre K L motosikletlerinin e, hareketleriyle çizgili e, ilgili çizilen grafiklerden hangisi e, doğrudur?
Buradaki e, motosikletlerin süratlerini bulacak olursak çocuklar, e, sürat nasıldı? E, yol bölü zamandı. Evet. Süratini bulacağız. Yol bölü zaman dedik. yüz yirmi e, bölü iki eşittir altmış e, kilometre bölü saat buluruz. E, bunun süratini bulalım. E, L'nin süratini bulalım hemen. L'nin sürati eşittir. E, bunun aldığı yol nedir? yüz yirmi bölü dört. Yani şunları kullanalım. E, yüz yirmi bölü dört dediğimiz zaman e, bunun sürati de nedir? otuz e, kilometre bölü e, saat buluruz. Evet. E, L'nin e, ve K'nın süratlerini bulduk. E, bakalım şimdi grafiklere. E, L'nin süratini burada ne vermiş? altmış, K'nın süratini otuz vermiş. Hayır, tam tersi olması lazım. O yüzden bu yanlıştır. B'ye bakalım. E, aldıkları yollarla ilgili bir grafik var. E, K e, iki saatte yüz yirmi kilometre alıyor mu? Evet, şuradan bakıyoruz. iki saatte yüz yirmi, e, dörtte e, ne almış? iki yüz kırk almış. Buradan bakıyoruz. Doğrudur. E, altı saatte e, ne kadar yol almış? üç yüz altmış kilometre yol almış. Doğru. L'ninkine bakacak olursak L de dört saatte yüz yirmi, sekiz saatte iki yüz kırk, on iki saatte de üç yüz altmış kilometre yol almış. Bu grafik doğru çocuklar. Bu grafiğimiz doğru. Sürat e, çocuklar grafikte bu şekilde gösterilmez. O yüzden bu yanlıştır. Sürat grafiği şurada olduğu gibi gösterilmektedir. E, aldığı yollar burada baktığımız zaman e, ne olmuştur? K'nın aldığı yola bakalım. K dört saatte yüz yirmi kilometre gitmiş midir? Hayır, tam tersi olması lazım. dört saatte iki yüz kırk kilometre gidiyor. Bu da grafikte yanlıştır. Cevabımız B olacaktır.